iki bin yirmi bir yılı ihracatı önceki yıla göre yüzde seksen dokuz virgül altılık artışla doksan beş milyon dolara ulaşan Nevşehir ihracatta rekor kırdı. Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan ihracat verilerine göre Nevşehir'de iki bin yirmi bir yılı toplam ihracatı geçen yıla göre yüzde seksen dokuz virgül altılık artışla doksan beş milyon elli altı bin dolar olarak gerçekleştirildi. Verilere göre Türkiye'de ihracat sıralamasında altmışıncı sırada bulunan Nevşehir elli üçüncü sıraya yükseldi. Nevşehir Sanayici ve İş İnsanları Derneği sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Nevşehir'in doksan beş milyon dolarlık ihracat rakamıyla iki bin yirmi bir yılında rekor kırdığının müjdesini verdi. Nevşehir Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Mustafa Ertaş, ülke ekonomisine katkı sunan tüm sanayicilere ve ihracatçılara teşekkür etti. Nevşehir Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Mustafa Ertaş, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada iki bin yirmi bir yılında toplam ihracatın geçen yıla göre yüzde seksen dokuz virgül altı artışla doksan beş milyon elli altı bin dolar olarak gerçekleştiğini hatırlattı. Ertaş, Nevşehir seksen bir il arasında altmışıncı sıradan elli üçüncü sıraya yükselmiştir. Bu başarıda payı olan, ülke ekonomisine katkı sunan tüm sanayicilerimizi ve ihracatçılarımızı tebrik ediyorum dedi.